Dedim diyeceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videom kapandı. Korku oyunu çekeceğiz arkadaşlar. Bu tutulursa çakma Hello Neighbor oynayacağız. Konuşmadan direkt girdim.
Evet arkadaşlar, burada ben de varım.
Granny bildiğiniz gibi ben çok fazla korku oyunu çekmem.
Evet arkadaşlar.
Facecam açmayı. Evet arkadaşlar. Yes dedik. Love dedik.
Oğlum niye başlıyor?
Continue dedik. Yine continue dedik. Ve başla dedik.
Şu an başladı arkadaşlar. Ben de burada oyunlarımın yüklenmesini bekliyorum. Ben de video çekeceğim.
Day 1 yani gün 1. Sanırım. Bilmiyorum.
Hadi bakalım. Başla.
Ölünce değişeceğiz. Bakalım ne olacak. Tabii ben altıma sıçarım. Bu oyun taktiğini biliyorsunuz. Gidiyorsunuz. Kapatıyorsunuz, böyle bir saat bekliyorsunuz. Arkanız edin. Şimdi bırakın ve dans edin. Bekle. Döndüreyim, siz görün. Hadi. Yine gözümüz yükseklerde.
Yükseklerde geçiyor pembe de geldi kanki.
Hayat geçiyor perde perde. Lan geldi. Şimdi Granny'yi bir tane ölek.
Donate geldi.
Granny! Öldüm. Bilal de.
Ben ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar.
Ben hiç bilmiyorum. Çünkü Granny hiç oynamam.
Gün 2. Bak çok güzel bir şey yapacağım. Bunu bence kimsenin aklına gelmemiştir.
Na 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 na.
Açı.
Adaldan. Na, na, na. Arkadaşlar, Stranger Things aşireti kuralım.
Hemen.
İzlemeyenler varsa hemen izlesin.
İşte şimdi bak.
İzlemeyenler izleyecek.
Şuradan bakalım.
Sonra bana bin teşekkür edecekler. Var ya. Kardeşim izlemesem hayatım olmayacaktı.
Bakalım. Şuna.
Ne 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 ne.
Nene. Artık adı Nene artık. Arkadaşlar benim adı Nene.
Ne olsun.
Nene. Nene.
Ne değil.
Nene.
Fikriye.
Ye teyze. Ye teyze gelecek mi?
Git koş. Koşamaz.
Oğlum altayım. Lan lan.
Lan onu.
Kapıyı niye açtın? Sıçtın. Oğlum arkanda kapı var. Oğlum kutuya nasıl giriyorum? Bu ne biçim? Ha, sandıkmış.
<laughs>
Kutu olsa harbi mallıktı derim yani. Buraya gelemez. Gelemez. Bak ben bile Granny bilmiyorum ama biliyorum. Buraya gelemez oğlum. Git havalandırmaya.
Şey bu arada korkuyorum.
Bence Granny tutulmasın arkadaşlar. Tutmayın. Lütfen. Dislike atın videolara. Bakalım. Brahmamızı ver. Şimdi arkadaşlar Bilal salladı kafasından, çok güzel bir şey yapacağım. Hiç kimse bilmiyor dedi. Bir de Dark Riddle yani Hello Neighbor'ın
Çakmasına başlıyorum.
İndi mi bir bak. İndi mi bir bak.
Ne?
Oynar. Suyu versene lan.
İnmiş diyorum.
Ciddiyim.
Gitle.
Gözüme de sokmasın. Sus.
<laughs> Kal. Arkadaşlar ilk ben oynayayım çünkü bu oyunun prosu benim.
Hayır.
Valla.
Egemen Kaan. <laughs>
<laughs>
Egemen Kaan izleyenler büyümemişti.
Şey bu oyunu 2 dakikada aşağı geçeceğim. Bu videoda 2 dakikada aşağı geçebileyim.
Aşağı mı var?
Aşağıya.
Arkadaş 2 dakika dedi, 2 dakikadan fazla olursa bile dövüyoruz.
Şey 2 dakika değil de bir 10 dakika olur. Bunun şey modu da var he. Görünmezsin oyunda. Seni yakalayamıyor.
Sen sese geleceksin değil mi?
Hayır.
Egemen Kaan, Egemen Kaan'cı Bilal.
Ben bu oyunu oynadım onu.
Lan salak video kapanmamış. Bu kötü ya. Hello Neighbor daha iyi. Değil mi?
Evet ya. Yani şey yapıyor. Bana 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 bana. 6 dakika, 1 dakika, 7 dakika, 8 dakika olmuş. Evet arkadaşlar şimdi reklam geliyor.
Oha ev değişmiş lan.
Ha ha. Bu onun evi değil ki salak. Ön ön.
Oğlum bizim ev değişmiş.
Ha. Değişer o. Salak niye açmıyorsun? Ha kutuyla mı gidiyorsun? Oğlum çok saçma. Şimdi oyunda ölünce yine mi kutuyla gireceksin mecbur? Hiç anahtar yok mu açmak için?
Hadi bay bay devam.
Arkasından nereden geliyor? Bir bak arkana. Bir bak.
Lan.
Oğlum bu çok yavaş koşuyor. O kim oğlum?
Köpeği.
Böyle köpek mi olur?
Bilmiyorum. Neredesin lan adam? Hadi gel. Aa yemek.
Merdivenden çık. Bu köpek bir şey mi? O ne?
Bilmiyorum.
Hoparlör. Her oğlum ya. Bu oyunu bilmeyen daha iyi oyunlarmış. Böyle bir atasözü var, bilir misin? Kimin biliyorsun? Söyleyeyim.
Hı?
Benim.
Bu ne lan? Oğlum ben burayı ilk kez görüyorum oğlum.
Bu video
Ama buralar güncellenmiş. Aç şunu, şaka şaka. Oğlum bir.
Covid 61 inmiyor abi. Şampiyonumuz bu sene çok defansif. Senin Allah'ına gideyim ben amca. Tüm Süper Lig'i servis bir sancı içinden geçti Abdullah Avcı. Bu arada arkadaşlar diyorum ki 30 abone olursak bir şarkı mı çıkarsam? Ha?
Ve şarkıda mını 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 Trabzonspor gıdı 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 Trabzonspor.
Ne dersiniz? Bence olur. Champions bu sene çok defansı. Senin Allah'ına gitmiyorum ben hamşik. Tüm Süper Lig'i sarmamış bir sancı içinden geçti Abdullah Avcı. Arkadaşlar diyorum ki Bilal biz 30 abone olursak, hatta 25, şu an 24 aboneyiz. 25 abone olursak Bilal'le değil de Birine kışkırtma gelsin mi? Misliye falan.
Gelsin Mustafa'yı dövelim.
Hayır. Yazık.
Ne yazıyor abi ya?
O da bizim kuzenimiz ya.
Küfür ediyor ama.
Bir şey olmaz. Ya oğlum baksana şu videoya. Diyorum ki Bilal şarkı çıkartacak. Tamam mı arkadaşlar? 25 abone olursak Bilal'e özel bir şarkı çıkacak. Ama Bilal söyleyecek şarkıyı. Ne dersiniz? Arkadaşlar.
Oğlum yanlışlıkla attım, dedektifi ele geçirdim ya.
Bilal şu ismini değiştir oyun merkezine. Çünkü bulunmuyor. Çünkü dünyadaki bütün veletler oyun merkezi koyduğu için.
Oyun merkezi, oyun merkezi, oyun merkezi, oyun merkezi, oyun merkezi, oyun merkezi, oyun merkezi.
Sanki oyun çekiyor. Bir tane, bir iki tane oyun çekmiş. Oğlum senin niye iki abonen var?
<laughs> Çünkü kimse beni takip etmiyor.
<laughs> O da Musti'yle nasıldı?
Şu bıçak bana polis. Takip edin lütfen polis.
Domaçaktis, faktis, fotis.
Dattin oktin.
İsim verdim malaptolis. Adım adım geldim ama sen benim azapmana kadar.
Senin
Kokum başka. Boş ver Prada.
boş ver Louis
Boş ver koy başı.
bana.
Boş ver, boş ver.
O teyze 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 elimi artık bırakma teyze.
Ama
O teyze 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 bırakma.
İnternet yok mu?
İnternet yok diyor.
E bunun interneti yok, ne olacak? Bizim var.
O teyze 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 elimi artık bırakma teyze.
Ama bu bizi saldırmıyor salak.
O teyze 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 bırakma.
Niye atıyorsun ki?
O teyze teyze teyze
Bak bize saldırmıyor.
saldırıyor.
Ama öldürmüyor, sadece donduruyor.
Ama tek istedi. O teyze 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 elimi artık bırak.
Bile artık var da ben oynayayım.
Tamam hadi. Ya ben de gidip kanalıma video açacağım. Abi Ahmet'i döveceğim. Ve Ahmet'i döveceğim. Ve Ahmet'i döveceğim. Ahmet sen orada oynarken ben de burada video atacağım.
Du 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 du. Arkadaşlar bazılarınız şöyle diyebilir. İşte abi hep aynı oyunları çekiyorsun, aynı oyun videolarını, azıcık başka bir şey de çek. Oyunlar bu. Fikriniz varsa yazın arkadaşlar, ben de o videoyu çekeyim. Bilal saçmalıyor. Ona bak. Diğerler şeye şarkı söyler. Onun tiki. O teyze teyze teyze.
Merhaba arkadaşlar, Oyun Merkezi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız ve yanımda Ahmet var. Biliyorum.
Bugün de Ahmet varmış. Aha. Ha bizim bıyıklı usta.
Biliyorum.
Arkadaşlar bunun ismi ne olsun? Bence Şazım Usta olsun.
Arkadaşlar Ahmet de şey oynuyor, onun adı ne? Çakma Hello Neighbor.
Evet
Demiş, çakma değil.
çakma Hello Neighbor. Ama Neighbor. Arkadaşlar ben buradan çıksam bir şey olmaz.
Şu internetimiz de çekiyor, anlamıyorum ne dediğini.
Orada. Bakın orada.
Şu an Red Ball'u ben 3 kere bitirdim. Ve bugün de sizle birlikte oynayacağız.
Oğlum ne kadar yavaş yürüyor.
Tabi bugün değil, sezon olarak.
Bunun kafası ne kadar büyük.
Sizin oyununu indirdim.
Oğlum ne kadar yavaş yürüyor hadi.
İlk kez kara delik geldi.
Git ya, evine mi gidiyorsun, nereye ne gidiyorsun?
O teyze baba nene nene bebe se kana keteke. Böyle üstüne de atlayabiliyorsunuz ama yandan vuramıyorsunuz. Evet, bal iyi oyun.
Ha. Adam lan. Ne oldu? Lan lan. Bana lan milletin. Abi çık çık.
Gitti. Oh, azıcık evimizde gezecek bu ne? Arkadaşlar evimizi gezip oyunu bitiriyoruz. Oyunu bitiriyoruz diyorum. Yani bugünlük bu kadar. Çünkü yeter. 15 dakika video çek.
Çünkü ne?
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi. La polis! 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 La polis! Şaplak atamıyor muyum ya? Bir şey alıp fırlatsam. Heh. La polis! Polis abi! Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Ahmet polisin yanındayken soymaya gidersen
Başka bir istekleriniz varsa yazın arkadaşlar. Videomuz bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar bu videoya 10 like'ın üstünde like gelirse ne yapacağım biliyor musunuz?
devam edeceğiz.
Hayır. 10 like fazla bir şey. Arkadaşlar Stranger Things'i bir bölüm çekeceğiz. Yani bir bölüm birden başlayacağız. Birden başlayacağız. Bir bölüm çekeceğiz bir saatlik. Bir saatlik video açacağız. Sonra ikinci bölümü çekeceğiz. Üçüncü bölüm.
Ya da bir sezon boyunca bir video yap.
Çüş. Abartma. Tabletimde o kadar yer yok. Bir saat bile belki almayabilir. Ya almazsa vallahi 10 like'ı boşuna atmamış olursunuz. Rekor olur. Onun yerine Bilal bir şarkı çıkartır. Arkadaşlar 25 like olursa Bilal şarkı çıkartacak. Büyük iddia haydi. Ama Bilal şarkı şöyle çıktı bu da bu da bu da bu da. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz ben.